Arkadaşlar bugün Build Battle çekiyoruz. Görüyorsunuz aslında az önce girecektim. Bir sorun çıktı. Oyun başlayınca girmek zorunda kaldım. Şimdi bot istiyor, aşağıda da yazıyor. Build Battle'a da ikinci girişim. Bunda arkadaşlar 13.1'de neydi? Cookie Build Battle'da oynayabilirsiniz. Ben oyunun hiç prosu değilim. Oyun beni arada bir atabiliyor. <laughs> Herhalde pro değilim diye atıyor, belli değil. Artık <clears throat> Build Battle videolarımız da gelecek. Bot çok küçük oldu ya. Şöyle biraz büyütelim. Hiç vallahi oyunu oynadım ama puanlamaya giremedim. O yüzden arkadaşlar <clears throat> videosunu çekelim dedim. %100 kaybedeceğim. 3 dakikada ben nasıl yapayım şimdi botu ya? Kafana göre diz işte. 0 verecek herkes. İnşallah güzel bir puan verir. Lan! Yarısı gitti yaptığım işin. Uf, şimdi bittim ben. 3 kat 4 kat bir şey yapacağım. İçine bayrak ve köylüler koyacağım arkadaşlar. Şu an çok riskli bir noktadayım ya ben. Build Battle. Köşede de yazıyor. www.cookie-buildbattle.com Oradan oynarsınız isterseniz. 3 dakika kaldı diyor ya. <clears throat> Oğlum ben daha yeni tabanını yapıyorum. Sesim biraz kötü gelebilir arkadaşlar. <clears throat> Çünkü kendimi kötü hissediyorum. Boğazımda biraz. <clears throat> Böyle işte çekebilirim. Şimdi ne yapacağız ya biz? Kolay bir şey de vermiyor ki. Ben girdiğimde arkadaşlar kar vermişti. Araba. Arabayı yapamadım bile. Bir tekerleklerini yapmıştım. Lan yanlış şey. 3 yeter artık. Kapla kapla kapla. Hızlı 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 hızlı. Hızlı hızlı. Şuraya toplar yapacağım da. Ne çok işi var. <clears throat> İçini boş ver, kapla hadi hadi. Çabuk ol. Bir dakika mı ne kaldı? Yandaki adam ne yaptı merak ettim lan şimdi. <clears throat> Hadi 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 hadi. Uf, 2 dakika 2 dakika 2 dakika. Ne 2 dakikası lan, bir dakika bir dakika. Uf.
Uf, çok heyecan yaptım. Yetiştiremeyeceğim hiçbir şey. Top yetiştireyim bari, bırak. Bırak abi ya. Gemiyi bile bitiremedim daha. Topumu yapacağım, bayrağımı yapacağım. Hiç bilmiyorum ya. Bu kadar da noobluk olmaz ya. İlk build battle bölümümüzde mahvedeceğiz. Belli oldu artık. Abi çabuk çabuk. Hadi hadi. Uf, daha çok işim vardı benim. Ben bunları asla bu kadar vakitte bitiremedim. Bitiremem. Bitiremedim ne? Şöyle kır kır. Şuraya. Nerede nerede, çabuk ya. Şey bu da olmaz. Heh. Tamam, uçmayı bırak, uçmayı bırak. Şöyle koy koy koy. Abi 59 saniye, 57, 55, 54, 53. Hadi şu çitleri sarıp top yapmam gerek. Top yeri burası. Hadi hadi. Adamlar yukarıda, benimki çoktan bitti yazıyor ya. Ne yaptınız oğlum siz, bize çok zor şey verdiler. Öleceğim heyecandan artık. Top yapacağım daha ben. Çok çok. Oksijen oksijen oksijen. Hadi hadi. 1, 2. Topa bak ya. Bu nasıl top oldu ya. Şey. Nerede buton buton? Ya şuradaydı sanırım. Ya kafam karıştı ya. Neredesin? Çabuk. Bitiremedim. Hayır. Köylü koyayım bari. Alan köylü. Koy koy koy. Mürettebat. Hazır olun. 4, 3, 2, 1. Tamam. Şimdi botana bakalım kardeşim. Sen 2D yapmışsın ama bunu olmadı bak. Very bad. Abi bu iki boy yapmış ki ya. Ben bunu saniyede yapardım. Oo bak, bunun hakkını yemem. Adam benden güzel yapmış. Ok vereceğim buna da. Bu kimin? Bu bakalım. Bu da benden güzel. Ama yatak koymasını anlamasam da ok vereceğim. Uf, sonuncu olacağım. Bu ne şimdi ya? Bir dakika. Bot değil ki bu. Ben buna very bad veririm.
Üf, abi ya. Üf, İnşallah kazanırım. Tamam, oyun beni attı. Ana atmadı. Abi neredeyim? Bak bu benimki. Yes, bu benimki diye veremiyorum. Abi herkes kırmızı çıkardı lan. Patlayacak birazdan. Abi ilk yapışım ya. Güzel olması gerekiyor. Bu ne gene? Bu ne abi? Ben bunun anlamını anlamadım. Veri bat vereceğim. Abi sen lan. Adam bot yazmış. Bir de gülücük koymuş. Kafayı yemiş. Herkes yine kırmızı veriyor. Hadi. Hadi kimin o inventory? E nerede? Hiçbir şey yok lan burada. Bir dakika şunu. Şöyle. Şöyle. Tamam bunlar. Abi hayır. Ben veri bat vermiştim. Tamam doğru, birinci bu. Ay şaşırdım. Üf, yine şaşırdım, boşver. Şimdi bize atmasın. Evet attım. Ana uçuyorum lan hala ben. Bırak lan, uçurmak istemiyorum. Neyse arkadaşlar bir tur daha girelim. Lan şuradaydı, nereye gidiyorum? Abi herkesin girdiği bir tanesi lazım. Abi başladı o. Başka bir tane. O da başlamış. Ulan ne kaldı ki? Çocuğum girdin mi? Buna girmiş. Bir dakika şuna girmiş. 3 kişi. Lan ben hala uçuyorum, sinirim bozuldu. Şimdi buraya insan... Aha geldi lan bir tane. Ne yapıyorsun kanka? Josimon nasıl bir adam var lan? Hadi inşallah gireriz. Game moddayım ama yavaş kırıyorum. Ya da kıramıyorum, bakayım kırıyor mu lan? Kırıyorum havadayım diye çok yavaş. Adamlar şu an şaşırıyor, bu nasıl uçuyor lan? 7 sopen hadi 5 oldu. Hadi. Hadi. Girin. Senin altını kazanmam çok uzun. Ah, çabuk. Uf. Ay. Hadi build battle. Çok bekletme lan insanları.
Uf, fan 2 ne lan? Hala. Abi sağ olun ya. Neymiş? Konsol. Of of of. Şimdi nasıl yapabilirim? Demir bloğu olmaz. Kuvars bloğu. Kurs bloğu ne lan? Siyah. Siyah yün. Siyah yün, tamam. Buraya bir televizyon yapalım ilk önce. Şöyle. Hadi inşallah bana 100 verirsiniz be. Şimdi şöyle. Bu kadar mıydı de? Şimdi bizim televizyona gidip baksam mı? Ulan şu kadardı sanırım. Bu kadardı. Yok, şu bir tur daha yapsam. Ulan siyah yünüm gitmiş. Bir dakika. Hadi bakalım bunu yapabiliriz. Bu kadar becerikli olduğuma inanıyorum. Yine köylü koyacağım. Köylüleri sevdim. Hadi çok becerikliyim. Aslında beceriksizim ben, yapamadım. Botu yapamadım. Adamlar çok güzel yaptı botu. Çok güzel bir şeye benzemedi ama yani. Bir şeye benzetmeye çalışıyoruz şurada. 5 verin. Ay 5 ne? En iyisini verin. Daha yüksek olmalı. Çok küçük oldu. Kır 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 kır. Çok hızlı hızlı yapmamız gerek. Şimdi bunu da ben %100 yapamam. Üf, neye benzedi o bile belli değil. Tam demir bloğu, demir bloğu. Şuradan ip yapacağım diyecekken ip olmaz. İp olmasın, bir konsol çizelim. Şimdi hemen şöyle, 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 şöyle. Uf, çabuk koy koy koy, kır kır kır. Şimdi abi burada bir kablo olması gerek. Kabloyu neyle yapabilirim? Neyle yapabilirim? 2 dakika video durdurdum arkadaşlar. Aslında 2 dakika bile geçmedi. Hemen açtım. Bunu yapabilirim. Kafadan attım. Hadi bakalım, koy koy koy. Kablomuz oldu. Daha bu konsol bitmedi tabii. Şöyle hemen yanına bir konsol daha. Üçlük. Bunlar da maçta bitmiyor ya. Maç oğlum bit la. Ne kadar gol oldu. Buna da bir yol. Yol nedir lan? Kablo çekmeye çalışalım. Vaktimin yeteceğini hiç düşünmüyorum. Aa, gerçi vakitim yeter ya. Kırmızı mı yapsam? Yok, bundan yapacağım. Şimdi abi demir bloğu. 2 demir bloğu şöyle. Üstüne bir düğme. Değil, şöyle biraz yanlara. Birazcık koyarsam. Heh, portal gibi. Ne oldu lan bu? Kır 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 kır.
Of, bunu biraz daha büyütmem gerek. Olmaz böyle. Seni büyüt. İnşallah benden güzel yapan yoktur. İnşallah yoktur la. İki. İki kat şöyle. Bir <clears throat> şey yapmaya çalışacağız. Şunu kır. Ya of, hadi hadi çabuk yapmam gerek. Şöyle şöyle. Heh, hele şükür istediğim şeyi yaptım. 1, 1, 2. İki tane böyle. 1, iki tane böyle. 1, iki tane böyle. İki tane. Arkadaşlar hemen videoyu durdurmam gerek. <clears throat> Bir şey oldu. Hemen bir <clears throat> geri döndüm arkadaşlar. Videoya devam ediyorum. Şimdi bu kadar şey yaptık, yetmeyecek kesin. Ne yapsam ya? Şunu biraz daha büyüteyim aynen. Bir şey kaldı burası. Bir televizyonumu beğenmezler. İnşallah benden kötü yaparsınız. Güzele benzedi. Uyumsuz oldu. Keşke çok 30 saniyede yaparım be. Şurayı kır. Heh, şimdi uyumlu oldu. Şuraya da bir iki düğme koyalım. Bunlar bana puan getirmeyecek düğmeler. Kır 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 çabuk ya. Bok gibi oldu daha çok. Kır kır 10 saniye. Tamam. Bu kadar. Lan süre gitti aşağıda. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Atladım anam. Ya bu kadar şey yapan olur mu? Herkesin elinde kırmızı. Bu gene uçuyor benimle. Hı, tamam. Yine kafayı yemiş adamlar. Abi siz kafayı mı yediniz? Konsol yazıyor burada. Adam kalp çizmiş bırakmış. Bir de gülen surat. Ha benimki. Yes, yes abi yeşil. Abi yeşil. Neden yeşil çıkmıyor? Ha çıkıyor, tamam, en güzelinde. Bakmayacağım. Bakmayacağım, gözlerim kapalı. Ya abi hepsi bunların kafayı yemiş. Arkadaşlar burada videoyu sonlandırıyorum. Kaçıncı olduğunu hemen durdurup göstereyim. Ve arkadaşlar inanılmaz bir şey oldu. Birinci benim. Bunu söylemek için açtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.